Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin Almanya'yı geçtik diyerek duyurdu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dünya Bankası'nın yakın tarihli bir raporuna atıfta bulunarak, Rusya'nın 2022 yılında dünyanın en büyük 5 ekonomisi arasına girdiğini ve Almanya gibi ülkeleri geride bıraktığını söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dünya Bankası'nın yakın tarihli bir raporuna atıfta bulunarak, Rusya'nın 2022 yılında satın alma gücü paritesine göre dünyanın en büyük 5 ekonomisi arasına girdiğini ve Batı'nın yaptırımlarına rağmen Almanya gibi ülkeleri geride bıraktığını söyledi. Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu, IMF tarafından yayınlanan resmi ülke verilerine dayanan tahminlere göre, Rusya'nın gayri safi yurtiçi hasılası geçen yılın sonunda satın alan gücü paritesi cinsinden 5,51 trilyon dolar oldu. Rapora göre, bu rakam resmi tahmin olan 3,993 trilyon dolardan %38 daha büyük. Rusya, Almanya'nın önünde. Veriler ayrıca, Rus ekonomisinin satın alma gücü paritesine göre ölçüldüğünde 5 trilyon dolarlık GSYH ile Almanya'nın önünde olduğunu gösterdi. Stratejik Kalkınma ve Ulusal Projeler Konseyi'nde konuşan Putin, bu gelişmenin açıkçası, yapılan kötümser tahminlere rağmen meydana geldiğini belirtti. Putin, Rusya'nın PPP açısından Almanya'yı geride bıraktığını gösteren derecelendirmenin çok açık olduğunu belirtti. IMF ve Dünya Bankası, kısa bir süre önce Rus ekonomisine ilişkin tahminlerini yükselterek, GSYK'nın yaptırımlara rağmen güçlü ticaret ve sanayi üretimi ile beklenenden yüksek enerji gelirlerinin desteğiyle büyümeye devam edeceğini açıklamıştı. Rus hükümeti, ekonomi için olumlu bir görünüm sergiledi. Başbakan Mihail Mishustin, Rusya'nın 2024 yılına kadar ekonomik büyüme açısından gelişmiş ülkeleri geride bırakmaya hazır olmasını öngördü. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.